Merhaba kızım.
Nasılsınız?
Sağ ol, çok sağ ol. Sen nasıl?
Tanıdınız mı beni?
Ama,
<laughs> Tanımaz mıyım de.
ama
Bu sizin.
Saatçi İlhan'ın kızı bu.
baksana bu, bu, bu Ereğli'nin timsali bu.
Bak. Öyle mi?
Estağfurullah.
Bunun o, bu, bunu, bunu de, hiç değişmiyor ki.
<laughs> Ama siz de hiç değişmemişsiniz maşallah.
<laughs> Sağ ol. Maşallah, maşallah.
İyi gördük.
Hadi aslanım.
Ben bin dokuz yüz doksan dörtte sizle birlikte meclis adayıydım biliyorsunuz. Biz rahmetli Muzaffer abiyle beraber yetişemiyorduk size. Sizde mutlaka vardır ama.
Hmm.
Bunu özel yaptırdım Ruhi amca.
Sağ ol.
Bu e, arabaların arkasına da konulabilir bir bayrak. Benim arabamda yıllardır duruyor. Boyası güneşte solmayan bir bayrak bu. Ben genel merkeze aday adaylığının öncesinde bir başvuru var. Bu başvuruyu yaptım. Bakınız şurada yazıyor. Şurası da talip olduğum görev diye.
Ciddi misin?
Ciddi.
Ciddi.
He?
Ciddi.
Çok sevindim.
<laughs>
<laughs>
Sağ ol.
Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Sağ ol. Evet. Nasip. Bizim gönlümüzde var. Görev alırsak ciddiyiz. Ciddi şey.
Bir boşluk vardı.
Evet efendim.
Bir boşluk. Boşluğu dolduracaksın.
İnşallah. İnşallah. Halkın da böyle bir arzusu var.
Ne şeyin varsa, gücün varsa ne kadarsa, o, o gücümü sonuna kadar yaşarsam kullanırım.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. İnşallah. Biz de duacınız oluruz.
Ve, ve, ve çok samimi konuşuyorum, çok sevindim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ha, düşünüyordum işte yatarken, kim olabilir, kim var?
Çok teşekkür ederim. Evet.
Bir numarada hep benim gönlümde. Bugün değil, bugün değil.
Sağ olun.
Sen politikaya başladığın günden beri, başladığından beri benim aklımdan geçenlerden bir tanesiydin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kimse, kimse kalmadı, gitti.
Sağ olun.
Ha.
Biz bu memlekete hizmete sevdalıyız Ruhi amca. Memlekete hizmete sevdalıyım.
Sevdalar da kavuşmayınca sevdadan sayılmıyor.
Onları, onları hiç söylemeye lüzum yok.
Sağ olun.
Onları hiç söylemeye.
Evet.
Beni anlatma, yani kendini anlatmaya çalışıyorsan ben seni senden iyi bilirim.
Tamam. Tamam. Sağ ol. Sağ ol. Ne güzel, bunları sizden duymak çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hakikaten güç verdiniz bana. Sağ olun. Evet. Hoş değil.
<laughs> Ay kızım <laughs> sevindirdi beni. Benim oğlum sayılır bu.
Sağ ol. Sağ ol.
Sevindirdi beni.
Sağ olun.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Sevindirdi. Aklımın kenarında duruyordu. Bir toplantı yapmıştık. Önay'da vardı. Epey oldu.
Evet.
O vakit sen konuştun.
Evet.
Ha. O gün dedim ki, boş değil Ereğli. Burada yol gösterecek kimse çok azdı. Çok, ezeli, Ereğli karıştı.
Karıştı. Maalesef.
Ereğli karıştı.
Ruhi amca, bir de büyüklerimiz birbiriyle çok didişiyorlar.
Hı?
Büyüklerimiz, seçilmişlerimiz birbiriyle çok didişiyorlar. Çok kavga ediyorlar. Bu kavga Ereğli'ye sürekli zarar veriyor.
Yaptıkları kayıkçı kavgası. Ne yapıyorlar? Ki, ha, ki ne yapıyorlar?
Kimseye faydası olmayan bir kavga. Evet.